Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ISO dosyasının DVD-ROM'a nasıl yazdırılır bunu göstereceğim. Bunun için gördüğünüz bu programı kullanacağız. Bu program nasıl indirilir bunu göstereceğim şimdi. İlk başta Google'ı açıyoruz ve buraya CD Burner XP yazıyoruz ve Enter'a tıklıyoruz. Gezginlerden indirebilirsiniz. Cidden sağlam bir site. Gördüğünüz gibi böyle şeyler karşımıza çıkıyor. 32 bit ya da 64 bit olduğunu öğrenmek için, nasıl olduğunu öğrenmek için bilgisayara tıklıyoruz. Özellikler. Burada gördüğünüz gibi işletim türü 64 bit işletim sistemi, gördüğünüz gibi benimki. Sizinki bu 32 de olabilir, 64 de olabilir. Ona göre indireceksiniz. Benimki 64 bit olduğu için 64'ünü indireceğim. Sizinki 32 bit de olabilir. Gördüğünüz gibi program indirilmeye başladı. Bende kurulu olduğu için ben kurmayacağım. Siz buradan çalıştır deyip kurulumu yaparsınız. Şimdi programımızı açıyoruz. Gördüğünüz gibi karşımıza böyle bir şeyler çıkıyor. Burada ISO kalıbı yazdıra tıklayıp tamama tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir şey çıkıyor karşımıza. Burada ISO dosyamızı seçiyoruz. Aç'a tıklıyoruz. CD, DVD'yi takıyoruz. Taktıktan sonra diski yazdır diyoruz ve yazdırma işlemi gerçekleşiyor. Yazdırma işlemi gerçekleştikten sonra DVD'yi çıkartıyor ve işlem yazılmış oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük bu kadardı. İleriki videoda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın.